Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yaylada. Cuma bülteniyle karşınızdayım. Çok fazla böyle iç açıcı bir bülten yok ama biraz yüksek oranlara gitmeye çalıştım. Umarım yanılmayız. Ee, Perşembe günü videomu şu anda yayında. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar, Perşembe günkü daha güzel bir bülten var ve oraya da kazandıracağını ümit ettiğim bir tane kupon bıraktım. Ee, aynı zamanda da iddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna da, ücretsiz Telegram grubuna da o kuponu bıraktım. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar Telegram grubumuza gelsinler. Ücretsiz Telegram grubumuza linkini yorumların altına bırakacağım. Ya da dünkü videomu izleyip oradan kuponumu alabilirler. Kazandıracağını düşündüğüm, ümit ettiğim daha doğrusu bir kupon oldu diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Cuma günü dört tane maçım var. Bir tane de Index Hollanda'dan Index maçım var. Index dediğime bakmayın tabii ki. Ben de az çok baktım. Olabilecek bir maç. Neden olmasın? Index'te de böyle çıkıyor. Değerlendirmeyi düşünüyorum ben de de. Zaten dediğim gibi pek de böyle Cuma günü iç açıcı bir bülten yok. Evet, ilk Index'le başlayayım. Saat yirmi kırk beşte Hollanda Ligi'nden Den Bosch Telstar. Arkadaşlar bu maçta indeksi karşılıklı gol var ve iki buçuk üst çıkıyor. Ee, ev sahibi tarafına iki birlik bir skor çıkıyor arkadaşlar. Tabii çok böyle maçın gollü geçmeyeceği de bültenimizde var. iki üç golde bir seksen beşten yüksek orandan denenebilir. Ama en ideali de, e, karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bir elli altı orandan riskli kuponlarımızda değerlendirebiliriz. Aynı zamanda da ilk yarısından da ev sahibinin golü çıkıyor arkadaşlar. Denemek isteyenlere bol şans derim. Evet, skor sorumla başlayayım. Diğer dört maçım tamamı da zaten kupa maçı. Skor sorumla başlayayım. yirmi iki kırk beşte, dördü de aynı yirmi iki kırk beşte İngiltere Malta. Bu maçın skorunu bilen herkese ücretli grup sonuna kadar ücretsiz olarak misafir edeceğim. Onu da anlatmaya başlayayım. Şimdi arkadaşlar kağıt üzerinde kolay bir maç. Zaten İngiltere'ye oran bile açılmamış. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi İngiltere birinciliği garantilemiş durumda. Hatırlayın, Bodo Glimt maçı vardı. Ee, son sıradaki takımla oynuyordu doğru hatırlıyorsam geçen hafta. Ve bu maçı kazandığı takdirde liderliğini, şampiyonluğunu daha doğrusu ilan edecekti. Tüm X G'ler, tüm dünya, tüm kamuoyu, iddia risk yönetimi bile ne kazanırına, ne iki buçuk üstüne, ne iki atanına oran açmamıştı. Ve maçı maalesef Bodo Glimt bir sıfır kazandı.
Dolayısıyla da aynı şey burada da olabilir mi diye düşünüyorum. Fakat Malta çok zayıf. Ama dediğim gibi İngiltere artık ununu elemiş, eleğini de asmış. Dolayısıyla burada her türlü sonuç çıkabilir. Kağıt üzerinde kolay bir maç gibi gözüküyor. İngiltere'nin kazanabileceği maç gözüküyor. Ama iddia risk yönetimi oran açmamış. Dolayısıyla yurt dışından oynayan arkadaşlar oran varsa kazanırını alıp geçsinler. Etliye sütlüye bulaşmasınlar. Bu maç artı altı da olabilir. bir sıfır olsun bizim olsun deyip de İngiltere bir sıfırda da bırakabilir. Onun için biz bu maça ne yapacağız? Biz ücretli grubumuzda, daha doğrusu Cuma günü zaten tam kadro oradayız. Özür dilerim, ücretli diyorum. Ücretsiz grupta Cuma günü tam kadro oradayız. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Biz o gün bu maçı canlıdan bakacağız arkadaşlar. Çünkü oran yok. Yani üç buçuk üstte bile bir yirmi beş oran açılmış. bir ve üç buçuk üstüne de bir yirmi oran açılmış. Yani hem daha düşük hem de kazanırın riski var. Gerçi <laughs> büyük bir ihtimalle İngiltere tarafından kazanılacak ama yani bir ve üç buçuk üst bir yirmi, düz üç buçuk üst bir yirmi beş. Mantık dışı. İlk yarı bir buçuğa bile bir kırk bir oran verilmiş. Bu oranlardan denenmez arkadaşlar. Evin iki buçuk üstüne bir otuz üç gibi bir oran verilmiş. Bilmiyorum yani ben oynamam arkadaşlar. Burada alacaksak da terse gidelim diyorum. dört buçuk altında bir, bir altmış altı. Denenir mi? Denenir tabi. Oran güzel olduğu için denenir ama dediğim gibi bu maçı alacaksanız dördüncü, beşinci riskli kuponlarınızı alın. Bir bakarsınız maç artı altı bile bitebilir. Bir bakarsınız da bir sıfırda kalabilir. Bilemiyorum. Ama ben pek öyle bir sıfır biteceğini zannetmiyorum. Gene burada İngiltere gollerini atacaktır. iki tane, üç tane, dört tane atabildiği kadar zannetmiyorum öyle Malta'ya biz nasıl olsa garantiledik, P A F takımıyla çıkalım oynamayalım demeyecekler diye düşünüyorum. En az iki tane, üç tane çok rahat atarlar diye düşünüyorum. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar oran varsa her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmaz diye düşünüyorum. <coughs> Yani zaten burada <clears throat> bizim açımızdan alınabilecek iki tane seçenek var. Ya ilk yarı bir buçuk üst, o da zaten bir buçuk üst bir kırk bir ortaya. Evin iki tane atarı bir kırk sekiz. Ya ilk yarı bir buçuk üst alacağız ya da dört buçuk altında bir alacağız. Yani üç buçuk üstünde bir bile mantık dışı. Dolayısıyla arkadaşlar bu maça bence kuponlarınıza yer vermeyin. Canlıdan bakın arkadaşlar. Canlıdan ilk bir bekleriz bir beş on dakika. Gol çıkması zaten otomatikmen ilk yarı golüne iyi bir oran verir.
Daha sonra da İngiltere'nin golünü alarak yolumuza devam edeceğiz. Ama dediğim gibi Cuma günü biz tam kadro ücretsiz Telegram grubundayız. Hepinizi bekliyorum. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak linkini de yorumların altına bırakacağım. Evet. Bir diğer maçım saat gene yirmi iki kırk beşte. Hepsi aynı saatte. Polonya, Çekya. Arkadaşlar bu grup cadı kazanı. Yani Arnavutluk, Çekya, Polonya ve Moldova arasında e, sıralama gidiyor. Puanlar arasında da çok fazla bir fark yok. Yani hemen her, her hafta sıralama değişebilir. Arnavutluk on üç, Çekya on bir, Polonya on, Moldova dokuz. Burada sadece son sırada bulunan e, şu an aklıma gelmiyor. Benle beraber söyleyin. Şu anda aklıma gelmiyor maalesef arkadaşlar. Neyse. Şimdi <clears throat> Polonya'nın maalesef son maçı arkadaşlar. Ve Polonya şu anda on puanda. Diğerlerinin ikişer maçı daha var. Dolayısıyla Polonya buradan mutlaka ve mutlaka kazanmak zorundadır. Kazanmak zorunda olduğu için her zaman ne yapıyoruz? Deplasman tarafına gidiyoruz. Yani Çekya'nın burada bir golü bence oldukça kıymetli diye düşünüyorum. Burada Polonya'nın kazanma zorunluluğundan olduğundan kaynaklı. Çünkü bir puan yetmez. on puanda şu anda lider Arnavutluk on üç puanda, Çekya on bir puanda. Mutlak ve mutlaka Polonya bu maça kazanmak parolasıyla çıkacaktır. Ben burada ama Polonya'nın kazanabileceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Ben bu maçlarda baktım. Hem indekslerine hem de yurt dışınlarına, hemen şuradan indekslere de bakacağım. Onları da söyleyeceğim size arkadaşlar. Neler olabilir diye, neler yapabiliriz, yapmışız diye. Hmm, indekslerine maalesef not almamışım. Neyse. Hızlı hızlı geçelim. Arkadaşlar ben buradan bir bir skor bekliyorum. Şimdi son söyleyeceğimi şimdiden söyleyeyim. bir bir skor bekliyorum. Karşılıklı gollar bir altmış sekiz orandan ideal olacaktır. Ben burada Çekya'nın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Polonya Çekya'yı yenemeyecektir diye düşünüyorum. Ama tabii ki dediğim gibi karşılıklı gollar benim buradaki ana bahsim olacak. bir bir skora göre de iki üç gol bir yetmiş altı orandan denenebilir. En azından hani iki sıfırda yense, bir birde de kalsa, iki birde de olsa iki üç gol biraz kaçamak olur. iki üç gol bence oldukça mantıklı gibi geliyor. Çünkü maçın çok böyle dört beş golleri çıkmayacağını düşünüyorum. Birbirlerine gol atıp bence bir biri var bir kere bu maçın. Daha sonra eğer dönse bile taraflardan bir tanesi en fazla ikinci golü bulur ve maç öyle biter diye düşünüyorum. Bence burada iki üç gol yüksek orandan gayet mantıklı gibime geliyor.
Evet, bir diğer maçım saat yirmi iki kırk beşte İtalya Kuzey Makedonya. Şimdi <coughs> burada İtalya Makedonya'yı yener arkadaşlar. Ki yenmesi de gerekiyor. Çünkü üzerindeki e, Ukrayna ile puanları eşitlesin ve haftaya da Ukrayna ile oynayacak. Gruptan çıkabilmek için öncelikle İtalya'nın bu maçı kazanması lazım. Ama nasıl kazanır onu bakmak lazım. Şimdi burada ne yapabiliriz diye baktım. Maalesef bizde iddia risk yönetimi İtalya'nın ilk yarıdan bir tane golünü açmamış arkadaşlar. Yurt dışından oynayanlar ilk yarıdan İtalya'nın golünü alıp ceplerine koysunlar. Bence bu yanıltmaz bir seçenek. Biz tabii canlıda bakacağız. Oran biraz arttıktan sonra ilk yarı İtalya golünü alacağız. Şu anda bizde açık değil. Burada İtalya nasıl kazanır diye düşünüyorum. Aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani iki sıfır, üç sıfır gibi bir skor geçiyor aklımdan. Dolayısıyla da ilk yarısında e, İtalya'ya gol açılmamış ama ilk yarı kazanırına bir otuz dört gibi bir oran açılmış. Benim buradaki ana bahsim bu olacaktır. İlk yarı İtalya'nın kazanırı. İlk yarı bir seçeneği bir otuz dörtten buradaki ana bahsim bu olacak. İtalya'nın iki tane atarına bir on dört gibi bir oran açılmış. Oran bana yeterli diyenler deneyebilir. Dediğim gibi iki sıfır, üç sıfır gibi İtalya kazanır diye düşünüyorum. Dolayısıyla da handikaplı kazanırı da bir kuponumuzda değerlendirmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve dediğim gibi iki üç, iki üç sıfır, iki sıfır, üç sıfır gibi bir skor beklentim olduğundan kaynaklı iki üç golde bir seksen dokuz orandan bence güzel orandan ama olduğundan dolayı bence çok da bizi yanıltmaz. Yatarsak da bu orandan yattık deriz. Zaten düşük misli oynuyoruz. Çünkü kupa maçlarını bir türlü sevemedim arkadaşlar. Ben kupa maçlarını çok yüksek oynamıyorum. Yani en fazla yüz lirayı geçmemeye çalışıyorum. Çünkü her türlü sonuca geliyor. Dün gördünüz İsrail maçında yaklaşık yetmiş beş sekseninci dakikaya kadar bir sıfır gitti İsviçre. Sonra bir bir oldu. Bir kırmızı kart yedi. Maçı çevirebilirdi. Maçı da izledim. Maçı da çevirebilirdi ama bir kırmızı kart yedi ama maç öyle bir bir bitti. Dolayısıyla da kupa maçlarını pek fazla ben önemsemiyorum. Oynamak da istemiyorum ama hani günü boş geçirmemek adına elli lira yüz liralık bir kupon yapıp bırakıyorum. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Dün canlıdan da mesela iki tane ya da üç tane galiba canlı aldık, bıraktık arkadaşlar. E, kuponumuz gelmedi ama üç tane canlıdan da kuponumuzun fat, kat fakat fazlasını çıkarttık. Evet, her neyse. Dediğim gibi yüksek orandan, yani yatacaksak bu orandan yatalım. iki üç gol İtalya maçına da riskli midir? Risklidir tabii ki. Ana kuponlarınızı asla ve asla koymayın. Üçüncü, dördüncü riskli kuponlarınıza bunu denemeye değer diye düşünüyorum.
Ee, bir diğer maçım ve son maçım bu da. Son maçın dediğime bakmayın. Hemen burada da bir riskli bir kupon yapacağız. Danimarka Slovenya maçı. Danimarka'nın kazandığı bir otuz sekiz verilmiş. Slovenya'da beş kırk bir verilmiş. Arkadaşlar ben bu oranlara baktım. Bana sorarsanız biraz haksızlık oluyor. Yani Slovenya beş kırk bir oranla hak etmiyor. Ben biraz daha yüksek Danimarka'ya öyle bir bir seksen bir doksan açılır. Slovenya'ya da iki elli üç aralığında açılır diye bekliyordum. Haksızlık edilmiş. Ben bu maça Danimarka'nın kazanına bir otuz sekizden ben oynamam. Ben oynamam. Bu neye gidelim arkadaşlar? Burada şöyle bir iki seçenek var. Bir kere ben burada Slovakya'nın, Slovenya'nın da, e, Danimarka'ya karşı gol bulma ihtimalini düşünüyorum. Bunun oranı bir seksen dokuz, oldukça yüksek. Dediğim gibi üçüncü, dördüncü alternatif kuponlarda ancak değerlendirilebilir. Ee, ben burada Slovenya'nın Danimarka'dan iki fark yemeyeceğini düşünüyorum. Benim buradaki ana bahsim bu olacaktır. bir otuz orandan Slovenya Danimarka'dan iki fark yemez arkadaşlar. Danimarka kazanırsa zaten bir otuz sekiz orandan almayın derim. Alacaksanız handikap sıfır alın. Oranına bakmadım ama herhalde güzel bir oranı vardır diye düşünüyorum. Ee, bu maçın da gene böyle dört beş gollere çıkmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla da yüksek orandan iki üç golda denemesi yapılabilir. Bunun da oranı bir yetmiş altı. Hemen şurada arkadaşlar bir de kuponumuzu yapalım. Bugün hep iki üç golden gittik ama sistem iki üç yapalım arkadaşlar. Polonya Çekya maçı iki üç gol bir yetmiş altı. İtalya Makedonya maçı iki üç gol bir seksen dokuz. Danimarka Slovenya maçı iki üç gol bir yetmiş altı. Yalnız dediğim gibi sistem iki üç yapmak şartıyla bence yanıltacak bir kupon olmadığını düşünüyorum. Nereden baksanız üç buçuk dört beşe yakın bir oranı yapar. İkisi gelse paramızın çok daha fazlasını alırız diye düşünüyorum. Evet, maçlarım bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta dolusu bir yorum bırakırsanız harika olur. Zaten İngiltere Malta maçının skorunu yorumlara bekliyorum. Bilen tüm herkesi ücretli grup tarih sonuna kadar ücretsiz olarak misafir edelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.